Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bakın ters yanda duruyorsunuz, ayaklarınız üstte, kafanız aşağıda arkadaşlar. Karşı tarafta bakın dimdik ayakta ama ki iç içine kendi kendine böyle cezalandırdığını görüyorum arkadaşlar. Aranızda bir sorun varsa, bir sıkıntı varsa ikili vakitlerde çözeceğinizi görüyorum arkadaşlar. Bakalım fincanınıza neler çıkacak. Arkadaşlar bakın iki tane aynı yola yürüyen iki araba var arkadaşlar. Bunları bakın bir ana adında ve birinin adında A harfi olabilir. İki de A var arkadaşlar. Bakın yan yana. İsminizde, soy isminizde varsa, sevdiğinizin isminde varsa arkadaşlar, iki ayrı yola girdiyseniz yollarınız birleşeceğini görüyorum arkadaşlar. İki araba var. Şöyle bakınca arkadaşlar bakın böyle çatı ama kapalı, çok kapalı alan değil arkadaşlar. Böyle böyle dört köşesi kapalı. Sanki burada atlar yürüyor arkadaşlar. Atları miniyor, böyle bir şeyler var. Gösterim gibi bir şey var arkadaşlar. Böyle bir yere katılabilirsiniz. Bakın at üzerinde çavandaz, yani atları üzerinde yürüyenleri görüyorum ben burada arkadaşlar. İsminizde E harfi varsa bakın karşınıza gelip sizden özür dileyecek biri var. Boynu bükük, diz çökmüş arkadaşlar. Merdiven var arkadaşlar. Merdivene çıkıyorsunuz. Bakın yine de eliniz yetmediğini görüyorum arkadaşlar. İsteyip de alamadığınız bir şeyler var. Yanınızda duran biri var arkadaşlar. Birazcık yardım etse şunu alacaktım diyorsunuz. Haklısınız da bakın merdivene çıkıp da eliniz yetmediğini görüyorum. Birazcık daha. Azıcık da daha sabrettiğiniz zaman her şey olacak gibi. Arkadaşlar şurada sandalyede oturan bir kadını görüyorum. Bakın önünde de duruyorsunuz. Anneniz olabilir, ablanız olabilir arkadaşlar. Yaşlı biri de olabilir. Böyle hastanelik durumu var. Yani siz götürdüğünüzü görüyorum bakın. Birli vakitlerde çıkmış arkadaşlar. Sıkıntılarınızı tek tek atacaksınız arkadaşlar. Kara bulutlar eviniz üzerinde dağılacak gibi duruyor. Eviniz üzerinde olan kara bulutlar arkadaşlar. Şurada da yatıyorsunuz arkadaşlar. Nazara geldiğinizi görüyorum. Bol bol dua okun, nazar suralarını okun arkadaşlar. İkimiz de birbirimize aşığız diyen birileri var arkadaşlar. Ama üçüncü şahısların araya girdiğini, sizin ikiniz aranızı bozduğunu, ikinizi bir araya gelmeme için elinden geldiğini yapıyor olabilir. Arkadaşlar burada gördüğüm, yani siz tanışıp görüşmüyorsunuz. Bu insanı göz tanırsınız. O da sizi tanıyor. Birbirinize aşıksınız. Yani gözünüzle konuştuğunuzu görüyorum. Ama bunda engel yapan bir esmer tenli bir kadın olarak çıkmış arkadaşlar biri var. Bakın bu adamın boylarına yakın biri arkadaşlar. Ama bu size gelişi dönüşü var. Arkadaşlar şurada da bakın.
Sanki yattığınız yerde elinizi şu tarafa doğru uzatıyorsunuz arkadaşlar. Kendim yani çok da farkında olmadan, yani malım mülküm çok değil ama kalbim zenginliği var diyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bakınca da bakın şöyle bir gömlek giymişsiniz. Gömleğinizi uzunluğu bakın kapalı gelinlik gibi arkadaşlar. Böyle bir durum var. Arkadaşlar çocuk haberi alabilirsiniz. Bakın şurada bir kadını görüyor musunuz? Aile büyüklerden biri olabilir. Elinde de çocuğu tutmuş arkadaşlar. Ayağının yanında altında da oturan çocuklar var arkadaşlar. İki tane çocuk, üçüncü çocuk geliyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Mutluluk gözyaşlarınız var arkadaşlar. Bakın şurada da ayağınız çıkmış arkadaşlar. Ayağınız dikmişsiniz yukarı doğru, yani yeter artık diyebilirsiniz. Akan çeşmeniz var arkadaşlar bakın. Çeşmenin üzerinde de biri var bakın. Elinde size buket uzatmaya çalışıyor. Çeşmenin üzerine uzanmış, görüyor musunuz uzunluğuna? Size buket uzatmaya çalışıyor olabilir. Şurada horozunuz var. Tam çıkmış arkadaşlar. Çok güzel horoz çıkmış bakın. Horoz yanında da görüyor musunuz? İki tane kuş var arkadaşlar. Sanki arka arkaya gelecek. Bir niyetiniz olacak. Arka arkaya niyetiniz olacağı gibi. Bakın şurada da dans eden gelin damat görüyorum. Ama damat da sanki beyaz şey giymiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın görüyor musun? Böyle bir durum var. Araba yolculuk diyemem. Bu kayık yolculuğunuz, gemi yolculuğunuz var. Bakın gemiyi bacağı tutuyor arkadaşlar. Gemi yolculuğu yapabilirsiniz. Uzun bir yolculuğunuz olabilir. Gemide gidebilirsiniz. Seyahat diyeyim, böyle gezme şeyiniz olabilir arkadaşlar. Uzun zamandan beri beklediğiniz bir adımınız. Bakın şurada da at geliyor arkadaşlar. Atın üzerinde kimse yok. Yani bembeyaz at geliyor. Muradınız koşa koşa geleceğini görüyorum arkadaşlar. Şurada da kafasını gizliden gizliye çıkaran bir insan var arkadaşlar. Yani var olduğunu böyle gizliyor ama çok utangaç biri olarak görüyorum ben burada. Hatta ki böyle kendine size böyle tarifleyemeyecek derecede biri olabilir arkadaşlar. Nasıl benim kendimi bunu anlatacağım diye bir çekingen hali var arkadaşlar. Ama bu insanın isminde T harfi var. Beşli vakitlerde bu insanla görüşmeniz olur arkadaşlar. Çok güzel. Bakın burada soylu biri olabilir arkadaşlar. Yani kalabalık soylu bir ailenden biri hayatınıza katılabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Korkarak da alıyorsun hayatınızı ama çok güzel hayatınız olacağını görüyorum. İlerleyen zamanda evliliğiniz, çocuk, çoluk, bakın her şey karışıyor. Ortada da kalp var arkadaşlar. Çocuğunuz varsa da bu aileye katıldıktan sonra bir tane daha çocuğunuz olabilecek gibi. Canlarım şuradaki atı da gördünüz mü? Bakın şu atın Yanında da gemi var. Geminin yanında da bakın duruyorsunuz arkadaşlar. İnce zayıfsınız. Karşı tarafta birazcık geniş omuzlu oturuyor arkadaşlar. Böyle otura otura beni kaybedebilirsin diye bir suretiniz var arkadaşlar. Yani kaybeden ben değil sen olabilirsin diyorsunuz gibi gibi. Ama bu insan da biraz da hareket edebilecek derecede, yani biraz kendini zorlayacak derecede çıkmış arkadaşlar. Tabağımız tertemiz çıkmış. Bakalım. Tabağınız tertemiz çıkmış arkadaşlar. Böyle gözyaşı dökerek kapınıza gelen bir kadın var. Anneniz olabilir. Babaanneniz olabilir. Böyle bir üzüyor olabilir bu kadını. Bakın gözyaşı dökerek kapınıza geliyor. Siz de kapıyı açıyorsunuz arkadaşlar. Ev mesafesi uzak değil arkadaşlar. Yürüme mesafesinde gelebilir. Size yakın yerde oturduğunu görüyorum. Üçlü vakitlerde çok güzel bir haberiniz var arkadaşlar. Haberleşme var. Arkasından yüz yüze görüşme var. Aynı masada oturup yemek yiyeceksiniz. Kahve içeceksiniz. Yani 3 tane masaya aynı günde bakın 3 yerde oturduğunuzu görüyorum canlarım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.